Arkadaşlar hepinize merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere mexc Global borsasında duyurulan yüz B T C'ye kadar ödül havuzu olan bir etkinliği paylaşacağım. Aslında toplam üç etkinlik var. Kısaca hepsinden bahsederek bu etkinliğe nasıl katılırsınız, nasıl kazanım sağlarsınız bunlarla ilgili de bilgileri sizlerle paylaşacağım. Öncelikle tabii ki mexc borsasında üyeliğiniz olması gerekir. Eğer üyeliğiniz yoksa aşağıda vermiş olduğum linkten üye olarak hızlıca üyeliğinizi başlatabilirsiniz. Vermiş olduğum linke tıkladığınızda karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Komisyon indirimi kazanmak için şurada on yedi E J P kodunu yazdığından lütfen emin olun. Komisyon oranınızda tüm işlemlerinizde yüzde on indirim kazanmış olacaksınız. Yeni kayıt yapan kullanıcılar K Y C doğrulamasını yaptıkları anda da on U S D T vadeli işlemler bonusu hiçbir işlem yapmadan, herhangi bir para yatırma şartı olmadan kazanmış olacaklar. Bu on U S D T'yi vadeli işlemler hesabınızda kullanabilir ve bunu arttırarak buradan çekim de yapabilirsiniz arkadaşlar. Diğer etkinliğimize gelirsek de vadeli işlemlerde bir Aralık'tan itibaren mexc üzerinde tüm işlem çiftlerinde maker olarak yapacağınız işlemlerde sıfır komisyon alınacak. Maker ne demek? Piyasadan değil, anında alım satım değil, piyasayı yapıcı, piyasa yapıcı emir oluşturmanız gerekiyor. Bunun için de ya üstten ya alttan emri girmeniz, emrin orada biraz beklemesi ve bu sayede de yapıcı emir vermiş olursunuz. Bu tür işlemlerde sıfır komisyon ödeyeceğinizi de sizlere hatırlatalım. Zaten mexc borsası son zamanlarda inanılmaz bir atak gerçekleştirdi ve tüm dünyada ilk on borsa arasına girmiş oldu. Özellikle vadeli işlemler sıralamasında. Burada da şöyle türevlere geldiğimiz zaman göreceksiniz beşinci sırada gösteriyor. Hatta günlük hacme baktığımızda üçüncü sırada on iki milyar dolarlık bir hacimle üçüncü sıraya yerleştiğini görebilirsiniz. mexc üye olmanızı size tavsiye ediyorum. Çünkü mexc üye olduğunuz zaman mexc üzerinde tabii bu pastayı arttırmak için bu tür etkinlikler fazlasıyla yapılıyor arkadaşlar. Bunu da yeri gelmişken söyleyelim. Şimdi biz esas konumuza gelelim. Burada da yüz B T C'ye varan bir ödülden bahsediliyor ve bunun ayrıntılarına girelim. mexc Global borsasına girdiğinizde zaten duyuru ekranı burada var. Bunun üzerine tıkladığınızda karşınıza katılımla ilgili şartlar geliyor. Hemen şurada hemen kaydol linki var. Hemen kaydol tıkladığınızda vadeli işlemler cüzdanınızın bakiyesinin üç yüz U S D T olması gerekiyor diyor. Hemen şurada transfer ete tıklıyorum. Benim hesabımda yeterli U S D T var. Bunu vadeli işlemler hesabıma aktarmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi üç yüz kırk üç dolarım var. Şuradan transfer var. Transfere tıklıyorum. Spot hesabımdan vadeli cüzdanıma üç yüz doları transfer et diyorum. Ve şimdi tekrar buraya geldiğim zaman kaydol dediğim zaman oldu. Gördüğünüz gibi şu anda kayıtlı kullanıcı sayısı üç bin dört yüz otuz üç. Paranız da herhangi bir şekilde kilitlenmiyor. Sadece üç yüz U S D T'nin vadeli işlemler hesabında olması gerekiyor. Şimdi gelelim bu etkinliğin ayrıntıları neler ve neler kazanabilirsiniz, neleri yapmalısınız, nelere dikkat etmelisiniz. Kayıt dönemi zaten bir Aralık'la on dokuz Aralık arasında. Yarışma dönemi de yine aynı şekilde bir Aralık saat gece üç ile on dokuz Aralık gece üç arasında olacak. Kayıt için hesabınızda üç yüz U S D T olmalı demiştik ve mexc platformları üzerindeki vadeli işlemlerdeki tüm işlem çiftleri hacimler içinde yeterli olacak. Bu on dokuz gün içinde farklı farklı etkinlikler var arkadaşlar. Bir tanesi günlük işlem hacmi elli bin U S D T olan vadeli işlemlerdeki kullanıcılar, şu aşağıda bir çark var. Bunu çevirme şansı elde edecekler ve buradaki ödüllerden herhangi birini şansına göre kazanıyor olacak. Tabii elli bin dolar ilk başta büyük bir rakam gibi görünüyor. Ancak beş yüz dolarla yüz x bir işlem açtığınız zaman elli bin doları otomatik yapmış oluyorsunuz aslına bakarsanız. Tabii ki bunu önermiyorum. yüz x işlem çok çok riskli. Birçok arkadaşımın çok yüksek meblağlarla bu seviyeleri geçtiğini de biliyorum açıkçası. Diğer bir etkinlik yine bu bir Aralık ve on dokuz Aralık arasında. Aslında ödül havuzu nasıl belirlendiğini de belirtmişler. elli bin ve üzerinde katılımcı olursa buraya yüz B T C'ye kadar ödül dağıtılacak. Katılımcı sayısı kaç olursa dağıtılacak olan B T C miktarı da onunla sınırlı. Örneğin otuz bin ile kırk bin arasında katılımcı olursa ortadaki ödül miktarı toplam otuz B T C. Burada günlük işlem hacmi on bin U S D T olan ve üzerinde olan kullanıcılar P N L oranlarına ve P N L kazançlarına göre ayrılıyor olacaklar ve toplam ödül havuzundan günlük olarak yüzde otuz beş oranında P N L'de en yüksek oranı yapanlar ve yüzde otuz beşte P N L miktarı en yüksek olanlar kazanıyor olacak. Oranla miktar arasındaki farkı şöyle söyleyelim. beş dolarla da işlem açsanız o beş doları yirmi beş dolar yaparsanız yüzde beş yüz P N L oranı elde etmiş olursunuz. Ama miktar olarak sadece yirmi beş dolar kazanmış olursunuz. Burada da beş bin dolarlık bir işlem açarsınız. Sadece yüzde yüz yaparsınız. beş bin dolar net kazanç elde edersiniz. Orada da miktarda sıralamaya girebilirsiniz. Bunun gibi bu iki orandan da yüzde otuz beşer oranında havuz neyse ondan alımlar olacak. Buradaki ayrıntıları siz zaten sayfaya girdiğinizde de okuyabilirsiniz. Burada aslında hemen diğer etkinliği de aynı anda katılıyor olacaksınız. Günlük işlem hacmi sıralamasında ilk yüzde yer alan kullanıcılar ayrıca on üç bin beş yüz U S D T'yi aralarında paylaşıyor olacak. Onun paylaşımı da bu şekilde anlatılmış. Birinciye, ikinci, üçüncüye verilecek ödüller dört ile on arasına, on bir ile yirmi arasına, elli ile yüz arasına da yirmi beşer dolar şeklinde paylaşımlar olacak. Zaten vadeli işlemleri farklı borsalarda yapıyorsanız M X C'de hesap açarak aslında burada da yapabilirsiniz. Çünkü burada çok farklı etkinlikler yapılıyor. Ayrıca vadeli işlemlerde işlem yaptıkça bin dolara kadar da farklı airdroplar otomatik olarak hesabınıza yatıyor olacak. Bunları da şuradaki bin dolar kazanına gelip hangi işlemleri yapmanız gerektiğini görebilirsiniz. Ben şu ana kadar seksen üç dolar kazanmışım. Buradan görevleri tamamladıkça bu şekilde ödülleri alabilirsiniz arkadaşlar. Benim aslında anlatacaklarım bunlardı. Özellikle bu yüz B T C'ye kadar olan ödül havuzundan umarım faydalanan, yararlanan arkadaşlarımız olur. Katılımcı sayısı ne kadar çok olursa o kadar fazla ödül dağıtılıyor olacak. Bunu da yeri gelmişken söyleyelim. Kanala abone olmayı, videoyu beğeni atmayı lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar diyorum.